Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Evet, oyun başlasın. Bunu seri haline getireceğiz arkadaşlar. Eğer bu videoya 2 like gelirse ikinci Minecraft'ın ikinci bölümü olacak. Bu benim Minecraft'taki ilk videom diyebiliriz. Beyaz ağaçlar bir biyomunda doğduk. Biraz etrafı gezelim. Öyle ağaç toplayalım. Sizi öldürmeyeceğim ya. Şuradan başlayalım toplamaya. Başlayalım arkadaşlar. Güzel. Biraz daha fazla toplamak istiyorum diyecektim ki izin verilmedi. Arkadaşlar burada üf, puf yapabilirim çünkü her yerim kara sinek dolu. Nedeni o. Allah'ım ağlayacağım. Yemin ediyorum ağlayacağım bak ya. 11 ve 12 yapsak yapamıyoruz. 44 odunumuz olacak ki ben şey yaptım. 44 odun 10. Craft the table yapalım hemen. Şimdi eşyalar yapmaya başlayalım. Bir çubuk yapacağım arkadaşlar. Dur ya. Bir kazma yapacağım. Da neden diye sorarsanız eşyaları şey yapmak için, bir dakika şunları ben bir birleştireyim. Tahta boşuna ağacımız şey yapalım. Yapmayalım. Bak sinekler sizi vallahi yerim bak, yapmayın. Ya bak çok ihtiyacım var yemeğe. Allah'ım. Heh tamam inek. İnek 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 mi? Gel gel acıtmayacağım. Bak yem olacaksın. Gel işte ya, zorlama, illa öldüreceğim. Hiç mi Minecraft izlemedin sen? İlla öldüreceğim seni. Tabi gelip böyle yere kalkışmaz. Güzelmiş bu. Kömürleri de top. Demir bulduk, çok güzel. Demir var.
Çok güzel, çok güzel. Demir nerede, oraya kadar kazayım ben. Şöyle kazacağız o zaman. Ama bana taş lazım, taş. Bu ne ya? Allah'ım ya. Bir 3 blokta sonra uğraşacağız taş bloklara ve demire. Creeper'lar gidin. Ya, yemin ediyorum ya. Gel sen de patla, gel şerefsiz, gel. Gel. Tam oradan patlıyor bir de. Heh, ne bok değişti şimdi. Şimdi taştan eşyalar yapalım. Aa, bir dakika, kazma da yapmam lazım. Çubuk lazım tabi.
Arkadaşlar ben sesi kapatmışım ya. 9 saattir konuşuyorum. Dediğim şeyler de yemek daha önce gelir. Çok moralim bozuldu şu an. 9 saattir konuşuyordum. Şimdi demirleri koyalım arkadaşlar. Domuz etine. Ay domuz diyorum. Adı neydi ya? Zombi etine almayayım, çalışacağım tabi. Şöyle XP'leri alalım. Hadi 2 level olalım şampiyon kurttan. Uy aldım havalı. Demir de oldu. Tabi bunlar şey yapacağız arkadaşlar. Oğlum tamam anladık da. Çubuk varmış zaten, gerek yok. Tamam tamam gerek yok, gerek yok, gerek yok. Dur, bir çubuk mu lazımdı? Dur. Yok, kürek yapılmış. Aynen. Şöyle olsun. Tamamdır. Şöyle.
Şöyle hemen arkadaşlar kıralım. Mis mis mis. O zaman gidelim. İlerleyelim, gezelim, tozalım. Et yiyelim. Of, ağlayacağım yemin ediyorum ya. Her yerde sinek. Buna Allah'ım. Arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Belki köy möy vardır. Değil mi? Dur dur bir dakika. Yünün lazım bana koyunun. Gece olursa iki, bir yün, bir yün, bir yün, bir yün. Çok ihtiyacım var. Ha, denizde bile zombi var. Ben ne yapayım be ya? Deniz zombisi. Dur dur şu oyun. Aa. Of, çok sıkıldım ya şu sineklerden. Ve yüzüme geliyor bak. Kovuyorum, yüzüme geliyor. Vallahi. Tamam hadi sen git. Of. Vah. Hemen yatak hemen. Hemen. Bak oğlum. Gel buraya. Uyu hemen. Yatak yaptım ya, koyunlar çıktı. Hemen şöyle 6 tane şöyle pişsin bunlar. Benim kömür ihtiyacım var. Kömür 3 tane, aşırı derecede az. Bana XP lazım. Bana kömür lazım. Ay sizin gibi ben ya. Karşı koltuğa geçtim. Gelmeyin ya, gelmeyin. Allah'ım ya. Hayır, insan mesela seni bir evden kovuyor, tamam mı? Neyse diyorsun, bir daha gidiyorsun, bir daha kovuyor. Ha bir daha gitmez değil. Ha bir daha gidiyor, bir daha kovuyor. Ha bir daha gider mi? Gitmez. Bunlar 10 kez geliyor ya. Ah.
Kömür bulmam lazım ya. Aa, Yunuslara bir şey oluyor mu vursak? Yunus. Hayır. 3 tane mi vardı? Ne dönüyor lan? Psikopat. Lan oğlum dönme lan. Bak dönme. Nereye git, dönme bir daha. Döndüğünü bir daha görmeyeceğim. Bir daha dönmeyeceksin. Lan bebek onun. Lan bebeği de varmış bunların. Ana. Ay bebeğini işli baba, bu da dönüyor. Gel bekle, gel. Gel. Hah böyle yanarsın. Of canıma değsin oh. Hah böyle kaçıyor. Mızraklı var mı? Mızrağını versin de bana şey olsun. Gözükmüyor şu an. Mızraklı mızraklı. Aha var, gel. Çağırır gibi gel. Gel gel. Ha gördü, güzel. Geleceksin oğlum. Hı, gel. Geliyor, çok güzel çok güzel. Gel. Mızrak alabiliriz. Ama mızrak 8 vuruyor oğlum. Gel. Ama bak yanıma gel öyle vur. Yanıma gel öyle vur. Yürü git be. Gel. Gel. Vurma gel. Bunu dürüstçe halledebiliriz, gel. Bir tane vursa ölürüm. Hani o mızrak vermedi. <gasps> O ben gideyim bence artık. Arkadaşlar video bu kadardı. Bir dakika şunları bırakalım. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz gerçekten yani. Bak bu aşırı seviyorum ben takipçilerimin hepsini. Bundan emin olabilirsiniz. Diğer bölümde ise ne yapacağımızı hiçbir fikrim yok. İnek ve ben sizi öpüyoruz. Bay bay.